Ekmek, beyaz undan yapılan ekmek, insan kılı, domuz kılı, tavuk tüyünden yapılan kimyasal bir madde içeriyor. Diyeceksin ki o kadar insan kılı nerede bulacaklar? Kuaförlerden topluyorlar. Alıyorlar. İnsan kılı, tavuk tüyü <laughs> ve sistan denen bir madde. Ne yapıyorlar? Üretiyorlar. Kıvam verici, renklendirici, parlatıcı yani olsun diye domuz kılı, insan kılı, hayvan tüyünden tövbe estağfurullah. Şimdi ekmekte otuz yedi çeşit kimyasal var. Bunlardan biri de potasyum bromür, tehlikeli madde. Potasyum bromür birçok ülkede yasaklanmıştır, tehlikeli olduğu için. Ee, potasyum bromür içerirse kadın ve erkeklerde kısırlığa sebep olur. Çocuklarda zeka geriliğine sebep olur. Bağırsak ve sindirim sistemine, sindirim sistemine zarar verir. Kanseri tetikleyebilir. Uyuşukluğa sebep olur. Midenin doğal yapısına zarar verir. Sinir hücrelerini tahribat yapar. Vesaire vesaire. Evet. Şimdi normal ekmekte olmaması gereken E yüz on yedi, yüz yetmiş, E dört yüz yetmiş bir, dört yüz yetmiş yedi, E iki yüz, E iki yüz iki, E dört yüz yirmi, E, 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 E. O kadar tehlikeli maddeler var ki saymakla bitmez. Aslında bu kadar kimyasalın hariç olmasa bile kimyasal o değil diyelim. Değil mi? Hiçbir kimyasal yok. Olmasa. Beyaz undan vitamin, mineral, enzim yok denecek kadar az. Neden? Tarımda kullanılan kimyasal ilaçlardan dolayı zehirlendiği için doğa, toprak. Almanya'da yapılan bir araştırmada beyaz undan, ya, beyaz undan yapılan ekmekte E vitamini sıfır. Hormonların ana maddesi. Provitamin A yani beta karotin sıfır.
B bir vitamini yüzde seksen altı az. B iki vitamini yüzde altmış dokuz az. Ee, bakır yüzde yetmiş beş, mangan yüzde yetmiş bir, magnezyum yüzde elli iki, potasyum yüzde yetmiş altı az. Yine Almanya'da yapılan bir çalışmada yanlış beslenmeden dolayı insanlarda yüzde yirmi beşlere varan oranda A vitamini, yani provitamin A eksikliği. yüzde yetmişlere varan oranda D vitamini eksikliği, yüzde yirmi beşlere varan oranda B bir, yüzde ellilere varan oranda B bir, yüzde yirmi beş oranda B iki, B altı vitamini, erkeklerde yüzde yirmi beşinde B on iki, bayanların yüzde ellisinde B on iki eksikliği ve C vitamini yüzde ellilere varan oranda C vitamini eksikliği edilmiştir. Bu vitamin, mineral zamanla enzim, amino asit, protein eksikliğine sebep olur. Yani hormon eksikliğine sebep olur vesaire vesaire. Böylece kişide birçok rahatsızlık ortaya çıkabilir. Bunların başında halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, uyuyamama, uykuya dalama, sık sık uyanma, dövülmüş gibi sırt, omuz ağrıları, konsantre olamama, odaklanamama, başladığı işin sonunu getirememe, depresyon, panik atak, anksiyete gibi psikolojik sorunlar. Çünkü beyin yeterli ve kaliteli hormon salgılayamazsa bir sürü sorun çıkar. Bulaşıcı hastalıklar, üşütme, grip, nezle vesaire gibi çok kolay yakalanma. Yaraların kolay kolay iyileşmemesi. Eklem ağrıları. Çocuklar ve, ve, ve çocuklarda hiperaktivite, dikkat eksikliği dağınıkları. Altını ıslatma, idrarını tutamama vesaire vesaire. Yani zaten bu ekmeği Türk milleti olarak dünyada en çok tüketen milletiz. Dünyanın ortalamasının beş katı. İlla ki ekmek yemek istiyorsanız yiyebilirsiniz. Siyez unundan yapılan ekmek, kara kılçık unundan yapılan ekmek. Tabi bağırsağında kandida olmuyor. Siyez unu vitamin, mineral, enzim içerir. on bin yıl önceki haliyle aynıdır, değişmemiştir, doğaldır. Şimdi bu buğday ikide bir ekmeğe getiriyorum buraya. Puh!
altmış yıldır Amerika Birleşik Devletleri Rockefeller'ın dünyadaki Yahudi küreselci Yahudilerin ileri gelenlerinden buğdayın D N A'sıyla oynamıştır. kırk iki kromozom. Normal buğday on dört kromozom. Yani burada ne var? Her türlü bakteri, virüs, mantar, parazit, akrep, yılan, çıyan D N A'sı olabilir. Bilmiyoruz. Gizli bir formül. Yahudi buğdayının Yahudi şirketi ürettiği için bir dönümden bir tondan fazla buğday elde edersiniz. Siyez unu, kara kılçık unu, mor un, kırmızı un, bunların bir dönemde yüz elli iki yüz kilo buğday elde edersiniz. Bu nedenle çiftçi ne yaptı? Çok buğday elde etmek için, verim için, para için hepsi buna döndü. altmış yıldır zehirleniyoruz. Buğdaydan başka her şeye benzer bu Yahudi buğdayı. yedi kat daha verimli olduğu için ama yüz kat tehlikeli. <laughs> yedi kat faydalı, şey fazla verim verir ama tehlikesi zaten bu vitamin, mineral, enzim içermediği için bağırsaklara tutkaldan farkı yok. Böyle zif gibi yapışır. Vitamin, mineral, enzim emilimini engeller. Sistem çöker. Kandida mantarını besler. Evet, evet. Neyse ya, moralini bozmayalım. Siyez unu, mümkünse siyez ununa, kara kılçık ununa, menekşe buğdayından elde edilen mor una dönelim. Menekşe buğdayı Habeşistan'dan getirilmiş zamanında mor, mor, mor un güzel oluyor. Şimdi bağırsağında kandida olan hiçbir un mamulü tüketemez. Kandida yoksa tüketebilirsiniz. Kara kılçık, siyez, mor, kırmızı. Kırmızı buğday dinkil denir. Mor buğday Habeşistan buğdayı. Zaten çok yüksek oranda Habeşistan buğdayı, Habeş buğdayı, mor un. Mor undan yapılan ekmek vitamin, mineral, enzim deposu. Muazzam bir şey.